Sen gazetecisin.
Tamam.
Bir gazetenin genel yayın yönetmenisin, aynı zamanda sahibisin.
Evet. Böyle, böyle mi?
Kendi kendine bir gazete kurmuşsun.
Genel yayın yönetmeniyim. Sahibiyim ve hala bu silgi şeylerini takıyorum.
Yeni kuruyorsun arkadaşım.
Yeni kuruyor.
Yıl kaç?
Ha,
Gel buraya, öyle değil. Yani kaç yılındasın?
ha evet. Ee, eski bir tarih olsa gerek herhalde. Er, erotik bir tarih mi?
bin dokuz yüzün arkasına git. Öyle değil. Beyinsel olarak git.
bin dokuz yüzün arkasına gideyim.
Ha, altına in. Şaka yap.
Hoşlanıyor muyum bin dokuz yüzlü yıllardan ben? Yani değil.
bin dokuz yüzün altına in. Ne gördün?
Aa! Bilmiyorum, ben hiç bilmiyorum.
Ya nereye geldin? bin dokuz yüzün altına.
Ya nereye geldik böyle ya?
bin dokuz yüzün altına indin, nereye geldin?
bin dokuz yüz altı. bin dokuz yüz altı işte. Orada ben anladım onu.
Oralarda bir yıllarda bir gazete kurmuş ve çalışanları var.
Orada bir.
Prodüksiyon, hemen bir gazete, matbaa makinesi falan, ga-, kağıt, mağat getirin. Her şeyi kendin yapıyorsun. Üç tane çalışanın var.
Matbaa makinesi getirin.
Evet. İki kız bir erkek çalışanın var. Erkek ofis boy, kızlar gazeteci.
Oo. Erotik gazete mi basıyoruz? Nedir?
Arkadaşım al iki tane genç bayan çabuk.
İki genç bayan. Buyurun hanımefendi. Siz aynı zamanda birinin vekaletini de mi aldınız? İki kişilik mi geliyorsunuz? Değil.
Bir kişi daha al çabuk.
Bir kişi daha almak istiyorum ben. Nasıl? İsminiz ne? Ayça, hoş geldiniz efendim.
Bir bayan bir erkek al çabuk, alsana.
İstemiyorum. Şu an istemiyorum artık. Abi buyurun. Abi sizi... Allah abi hoş geldiniz. Değişik bir insan. Ha abla gel. Kalktı geliyor. Nasılsınız? İsminiz ne abi?
Bülent.
Hoş geldiniz abi. Merhaba.
Katibi Adil'e benziyorsunuz.
Kime benziyorum?
Katibi Adil.
Olur abi.
Eski dil var. Noter yeni dil.
Anladım.
<laughs> Ne diyor?
bin sekiz yüz doksan sekizdeyiz.
İşte zaten ortak sıkıntımız bu. Ne diyor? Yani e, abi tamam, abiye kefilim ben. Yani
İsminiz ne abi?
Bülent.
Bülent abi.
Bülent Bey, siz burada ne iş yapıyorsunuz biliyor musunuz?
Hayır, öğreneceğim.
Ofis boysunuz.
Ofis boy oldu.
Adili Hamdi. Yani Hademe'nin eski dili.
Katibi ofis.
Bir bayan daha alın çabuk.
Ah Natali neredesin sen ya? Ya Natali gel ya. Kolunu şuradan sok Natali. Artık iki kişiyiz. Gel ya, gel ya, gel balım gel. Natali, özür diliyorum Natali bayağı burada. Natali sen e, burada şey açıyorsun, dürüm açıyorsun.
Arkadaşım sen orada gazete kağıdı yapıyorsun, kızlara veriyorsun, şeye Bülent'e veriyorsun, Bülent kızlara dağıtıyor, kızlar yazıyorlar. Evet. Gazete kağıdı yap kendine ve gazetecilik hakkında nasihatlarda bulunuyorsun.
Gazetecilik saçma bir iş. Çünkü bak kendin yapıyorsun. Bütün ameleliği kendin yapıyorsun. Ka- kağıdı kendin.
İlk gazetecilerdensin.
İlk gazetecilerdenim ben.
Koy kağıdı şeyin üstüne, tahtanın üstüne, oklavayla iyice incelt.
Hamur ya kağıt.
Gazetecilik tutmazsa artık bir normal börekçi açacağız yani.
Bülent başında dur. Haydi patron, hadi patron, kızlar istiyor de.
Hadi hadi biraz acele.
Benim yanımda çalışan beni gaza mı? Haydi patron, haydi patron.
Evet.
Ya ben niye açıyorum bunu? Oklavaya gazete mi açılır ya?
Arkadaşım sen biliyorsun işi.
Lan sıcak haber.
Ustasın sen. Bülent'e de göster nasıl olduğunu.
Şimdi bu evet. işin yapılmaması gereken şeklini gösteriyorum Bülent Bey. Yani böyle olmaz. Böyle kepazelik olmaz yani.
Müdürüm biraz çabuk, kızlar bekliyor. Hadi müdürüm.
Biz ne yapacağız kızlara ki ben... E, tamam ben...
Kağıtları dağıtacağım.
Onlar haber toplayacaklar sana.
Aa bu hazır yazılmış ya. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Hemen Natalie'ye ver onu. Natalie hemen tak daktiloya yazmaya başla.
Ne saçma bir işim var benim ya.
Fotokopi makinesi gibi oldu. Buyurun. Başla başla yazmaya başla çabuk.
Hemen kızlar koşarak gelin patrona.
Bülent Bey'in...
Buldum buldum diye haber buldunuz. Hemen ikiniz birer haber uydurun.
Buldum, haber buldum.
Nerede bu da?
Merve Hanım kaza yaptı.
Merve Hanım mı?
Evet.
Senin Merve'ye gıcığın var ya. Önce çıktı ya Merve. Bak Merve'yi harcadı. Buyurun abi. Yedi Merve'yi harcadı.
Ayça Hanım siz de haber buldunuz.
Haber, haber yap.
Buldum buldum diye sallayarak gelin.
<laughs> Ne buldum?
Ya enflasyon düştü de.
Buldum buldum.
Neyi?
Enflasyon düştü.
Nereye?
<laughs> Fiyat istikrarı sağlanamadı, enflasyon düştü.
Tamam. O zaman ver onu, biz başka bir şey yapalım. Tuzluk yapayım, oyun oynayalım burada.
Arkadaşım bunların hiçbiri haber değil. Bunlar gazeteyi sattırmaz de.
Bunlar haber, gazeteyi sattırmaz bunlar ya. Başka bir şey yapmamız lazım. Bir kepazelik çıkaralım, gazete satsın ya.
Bir şey düşün. Uydur bir şey kafandan. Topla kızları da başına.
Böyle gelin. Çıkarın.
Bülent'i de topla.
Evet ben burası çok sıcak. Üstümdekileri çıkarmak istiyorum.
Saçmalama. Topla onları başına ve bir şey düşün. Hayır bunlarla gazete satılmıyor. Pişmansın.
Abi bilmiyorum da siz öyle durursanız bütün arkanızı seyredecekler. Yani daha iyi tanının isterim ben. <laughs> Sevdim sizi çünkü. Ya çok enteresan bir şey. Gazete batmak üzere. Gazeteye çok ciddi bir haber bulmamız lazım ve bu haberlerle gazete batacak.
Sansasyon yaratalım. Bir şeyler bulalım. Bir haber bulalım hemen.
Vay annesini ya. Bence abi gazete olayını bitirmiş zaten.
Arkadaşım git üstüne, nasıl bir haber falan.
Nasıl bir haber ya?
Öyle değil.
Va, özür diliyorum abi. Pardon.
Aa çok enteresan.
Çok enteresan.
Nasıl bir haber?
Evet abi nasıl bir haber Bülent Bey, nasıl bir...
Çok çok değişik bir şeyler yapmamız lazım. Dikkat et, oklavadır. Kayarsın.
Aynı zamanda Meydan Larus abi.
Ayça'ya git. Ne olur Ayça bir şey bulalım de.
Söyle bakalım Ayşe haberini. İnsan haberi olsun.
Trafik kazası falan.
Manyaklaşma.
Tamam. Bu taraf kovuldu mu?
Dön şimdi Natalie'ye, ne olur Natalie çok pişmanım falan.
Natali çok pişmanım. Senin ilk teklifini kabul edecektim. Gerçekten bir birlikteliğimiz olabilirdi.
Arkadaşım gazete açtığım için bu gazete satmıyor, ne yapacağız?
Gazete açtığım için bu gazete satmıyor. Açmasaydım satacaktı. Yani çok garip bir gazete bu. Gazete işi çok acayip.
Ne yapacağım, herkese rezil oldum de.
Herkese rezil oldum şu an ben. Gerçekten ne yapmalıyım sana? <laughs> Natali senin fikirlerine ihtiyaç var. <laughs> Merve'nin yüzünden oldu her şey Natali.
Natalie kafasını sev.
Niye?
Ve yardımcı olana söyle nasıl kurtarabilirsiniz.
Şöyle bir flash flash bir haber çıkartalım.
Nasıl flash flash ya?
Borsa gibi bir şey olsun.
Borsa mı?
Borsa. Kurtar.
Ve o sırada Bülent ve Ayça artık bıkmıştır. Gelirler, patron ne zaman para alacağız diye gider yaparlar.
Evet.
Patron ne zaman para alacağız ya?
Kameraya önünüzü döndüğünüz zaman alacaksınız.
Harçlığımız yok, harçlığımız yok.
Yani arkada para.
Sen sürekli kameraya dönüyorsun da hiç alamadığını söylüyorsun. Biz de sırtımızı dönelim belki alırız.
Ya o benimki sanat belimine, ben Bülent'i nereden işe almışım ya? Benim belki de problem bu şirketteki.
Ayça söyle. Ayça söyle patron ne yapacağız? Biz de ev geçindiriyoruz, seni çok seviyoruz falan ama.
Patron ev geçindireceğiz. Biz de seni çok seviyoruz ama para lazım.
Ver duygusal müziği.
Para mı lazım? Ya o zaman bir işe girin Ayça'cığım yani niye böyle yapıyorsun?
Zaten biz işte çalışıyoruz.
Arkadaşım.
Ya bu iş değil bir hobi.
Yani biz
Gazetecilik bir hayat biçimidir. İş değildir. Öyle bakacaksınız yani.
Natalie sen sinir yap. Yeter artık falan diye.
Yeter artık ama.
Böyle bir vururum bir de yerden yere vallahi. Ben bu şirketin sahibi...
Saçmalama.
Evet saç öpeyim mi?
Sen onların hayatını öyle değil.
Evet.
Sen onların hayatını mahvettin.
Mahvettim sizin hayatınızı.
Çalıştıkları gazeteden kendi gazeteni aldın ve bir tane gazete satamıyorsun.
Ya burada çalıştığınız halde şuradan bir gazete satın almadınız ya.
Natalie gider yap.
Gider yap en azından şu içeriye akmasın ya. Efendim? Gider yap dedin gidiyorum diyor ya.
Natalie gider yap ya.
Ya bu gazeteler zaten <laughs> olmazmış ki. Yani nasıl olacak? Gider yap ben gidiyorum. Nasıl bir şey?
Natalie bağır çağır. Beni oradan aldın getirdin. Çoluğum var çocuğum var, para vermiyorsun. Buyur.
Sen beni nereden getirdin?
Ben senin nerede geldin bilmiyorum ki. Ya ben nasıl bir şey? Ben vergiden düşmek için mi açmışım bu gazeteyi? Batacağım.
Natalie sana bağırırken süklüm püklüm üzgün ol.
Ta nereden geldim senin işi, haberlerini yardımcı olmak için.
Ya beni aldatıp bana böyle bir de patronu taslama. E bana diyor ki Taner'den geldim. Git Taner'le yaşa o zaman ya. Terbiyesiz ya. Bana beni aldatıyor bir de bana diyor ben Taner'den geldim diyor ya.
Ve hepsi Allah seni kahretsin der ve giderler.
Ben şey yapıyorum. Şu an sıkıldım yani.
Terk ederler gazeteyi.
aç bıraktın bizi, aç bıraktın müdür. Başka bir gazeteden aldın.
Allah seni kahretsin.
Getirdin buraya aç bıraktın. Çoluk çocuk evde ekmek bekliyor.
Çok üzgünsün. Kızlar siz de.
Şirketten birer anı olarak matbaa...
Olmaz. Ve kızlar da giderler. Söylene söylene yerlerine giderler.
Bırak Allah aşkına. Al Allah.
Benden nefret ediyor. Derim ne ya? Ben ne yaptım ya?